Hocam film çekildim, otuz sene sigara içiyorum ama filmim çok tertemiz çıktı. Ya zaten filmde gözüken bir şey değildir ki. Her sigara içeni bir koahlı kabul ediyor sistem. Hala Türkiye'de e, KOAH tanısı almamış yüzde seksen hasta olduğunu söylerler.
KOAH'lı olup bunu bilmeyen yani. Sigara deyince aklımıza hep sigaranın sebep olduğu en tehlikeli hastalık akciğer kanseriymiş gibi geliyor. Aslında değil.
Ama ikisi de aynı zemin, aynı sebep iki tane farklı şeye sebep oluyor. Hem akciğer kanseri riskini arttırıyor hem de otomatikman zaten KOAH oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla KOAH zeminde akciğer kanseri çok sık gördüğümüz bir şey. Biz nefesimiz daraldıkça hayat şeklimizi de yavaş yavaş değiştiriyoruz. Bunu fark etmiyoruz. Bu kritik sınırlara geldiği zaman, ki bu dediğim gibi on yıllar sonra oluyor. O zaman da zaten işte benim neyim var deyip doktora gidiliyor.
Biz neden nefesimize bu kadar hoyrat davranıyoruz hocam?
Evet, aslında niye kendimize, yani görmemizde, işitmemizde, işte yutkunmamızda, dediğimiz gibi nefesimizde, o kalbimizin tıkır tıkır atması da hepsi o kadar kıymetli ki aslında onlar bizim en büyük servetimiz.
Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Ben Elif Nur Güder. Sigara deyince aklımıza hep sigaranın sebep olduğu en tehlikeli hastalık akciğer kanseriymiş gibi geliyor. Aslında değil. Çünkü akciğer kanseri bu yolda, yani sigara ile başladığınız o yolda sizin en son varacağınız kötü nokta tabiri caizse. Peki ondan önce ne var? Ondan önce KOAH hastalığı var. Bu da adımlardan bir tanesi. Ve bugün biz KOAH'ı konuşacağız ve şunu soracağız. Neden biz nefesimize bu kadar hoyrat davranıyoruz ve nefesimizin, sağlıklı nefesimizin kıymetini onu kaybettikten sonra anlıyoruz? Konuğumuz Türkiye'de çok değerli göğüs cerrahi uzmanlarından bir tanesi Profesör Doktor Cemal Asım Kutlu. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Cemal Hocam, sizi tanımayanlar için, bilmeyenler için aslında birazcık e, anlatmak isterim. Çünkü Türkiye'nin önde gelen göğüs cerrahisi uzmanlarından birisiniz.
Teşekkürler.
Türkiye'de ilk akciğer nakliden e, sizin ellerinizden geçti. İlk kanser hastasına akciğer naklini de e, siz yaptınız.
Evet.
Süreyya Paşa'dan gelen ekolün e, öncülerinden birisiniz. Hoş geldiniz demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve sigara deyince siz ne hissediyorsunuz? Sigara, daha doğrusu sizin hastalarınızın yüzde kaçı sigarayla böyle bir kaderdaşlık yapmıştır acaba?
Önce izninizle bir düzeltme yapmak istiyorum. Evet, Süreyya Paşa'da uzun yıllar çalıştım ama esasında göğüs cerrahisinde geldiğim okul Siyami Ersek ve onun talebeleri üzerindendir.
Tabii çok değerli, çok e, kıymetli hocalarımız var. Hani onların da hocaları Siyami Ersek'tir. Bu hocalarımı her, her fırsatta rahmetle anmak lazım. Bir onu söylemek isterim.
Doğru.
Ee, Siyami Ersek de Süreyya Paşa'da uzun yıllar çalışmıştır. Bildiğiniz gibi Türkiye'de gerçekten ufuk açan çok kıymetli bir insandır. Oradan sorunuza geleyim. Sigara tabii sigara bizim hastalığımız çok büyük oranda gördüğümüz bir şey. Çünkü biz akciğer kanseriyle uğraşıyoruz. Ve maalesef yurdumuzda sigara içme oranları çok yüksek. Ve işin de daha kötüsü bu oranlar çok hafif hafif de olsa hala yükselmekte. Onca çabamıza rağmen ben hani bireysel çaba olarak söylemiyorum bunu. Pek çok bu konuyla uğraşan kurum var, kuruluş var, bakanlık var. Her şeye rağmen bu oranları düşüremiyoruz. Ve tabii ki sigaranın sebep olduğu pek çok hastalık var. Hani akciğer dedik. Bizim konumuz akciğer olduğu için akciğer kanseri, KOAH ve diğer hastalıklar. Ama işte kalp için de aynı şey. Kalp ve damar hastalıkları için de.
Hı hı.
İşte gırtlak vesaire gibi. Yani sigara dumanıyla maruz kalan insanın bütün sistemi etkileniyor aslına bakarsanız.
Biz hep e, sigara ile akciğer kanserini özdeşleştiriyoruz. Elbette ki akciğer kanserinin önemli bir kısmı sigara kaynaklı. Ama sanki bugün sigara içtim, yarın akciğer kanseri oluyorum diye bir durum yok aslında. Bunun bir adımı var.
Zaten
Yani adım adım ilerliyorsunuz siz onları aslında.
maalesef öyle. Sigaranın gerçekten zararlarını görmek için on yılların geçmesi gerekiyor. Ve de tabii şöyle örnekler hepimiz biliyoruz. Hani hepimizin bir arkadaşının dedesi vardır, doksan yaşında günde üç paketi sigara içen vesaire, bir şey olmadığı söylenir. Direkt ilişkisi olmadığına inanan pek çok insan var. Benim arkadaşlarım arasında da var. Bunları ikna edemezsiniz.
Doktorlar arasında da mı var?
Her grup insanda var. Ama bu şöyle bir şey. Büyük istatistiklere baktığınız zaman mutlaka ilişkisi var. Dolayısıyla bunun öyle olduğu iki kere iki dört. Yani hani hızlı gitmek riski arttırır ama hızlı giden bir sürü şoför var. Dolayısıyla bir şey diyemezsiniz. Bunu bilmek lazım. Buna karşı olanlara sinirleniyorum ben açıkçası. Bu bir bilgi. On binlerce kişiyi on yıllarla takip ediyorlar ve sonunda bu grafikler böyle gözüküyor. Bunun en güzel örneği hanımlarda bin dokuz yüz altmışlardan sonra bu feminist hareketler vesaire, kadınların daha çok sosyal yaşama karışması vesaire oldukça daha bağımsız hanımlar daha çok sigara içmeye başladılar ve bu kadınlar da sigaraya bağlı kanseri arttırdı ama bu dediğiniz gibi bu on yıllar sonra oluyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bize sigaraya bağlı hastalıklarla KOAH olsun, akciğer kanseri olsun ellili yaşlardan sonra, altmışlı yaşlardan sonra başvuruyorlar ve bu insanların pek çoğu otuz yıldır, kırk yıldır sigara içmiş oluyorlar maalesef. Sigara akciğer kapasitelerini düşürüyor ama onu insanlar biz fark etmiyoruz hiçbirimiz. Dün arkadaşınızla yürüyerek giderdiniz beş sene önce, artık arabayla gidiyorsunuz gibi. O merdivenleri çıkarsınız artık çıkmıyordunuz gibi. Biz nefesimiz daraldıkça hayat şeklimizi de yavaş yavaş değiştiriyoruz. Bunu fark etmiyoruz. Bu kritik sınırlara geldiği zaman, ki bu dediğim gibi on yıllar sonra oluyor. O zaman da zaten işte benim neyim var deyip doktora gidiliyor. İşte bir sürü sıkıntılar çıkıyor.
Çoğu zaman doktora da gidilmiyor bir de. <laughs> Öyle de bir sıkıntı var. Hani ne zaman öksürük, aman bu işte Grip öksürüğüdür deyip geçiyoruz. Ve o da belki de bu kötü yolların adımlarından bir tanesi, o kaldırım taşlarından bir tanesi oluyor.
Tabii tabii onda haklısınız. Çünkü zaten bu hastaların çoğunda bir nefes darlığı problemi oluyor. Mutlaka bir öksürük oluyor. E işte sık sık hastalanmalar vesaireler oluyor. Onların hiçbirini bir sigara ile ilişkiliymiş gibi düşünmüyoruz. Halbuki öyle. Sigara en başta bu defans sistemlerini kıran bir şey. Daha çok gribe açık oluyorsunuz.
Hı hı.
Daha sık grip olmanız demek değil. Ama olmayabilirdiniz. Vücudunuz sizi koruyabilirdi, bu, bağ- bu bağışıklık sisteminiz korumuyor gibi düşünmek lazım. Oradan e, bakarsak ne oluyor? Bu tabii o etkiler yıllar içerisinde bizim fark etmediğimiz şekilde o aralarda da doktorlara tabii ki gidilmiyor. Gidildiği zaman artık zaten ciddi bir sorun var demek oluyor.
Peki hocam, KOAH toplumda e, yaygın ama akciğer kanseri kadar farkındalığı yüksek bir hastalık değil. Aslında akciğer kanserine götüren yollardan bir tanesi mi KOAH?
Şöyle söyleyeyim, bu sigaraya bağlı olduğu için ikisi esasında at başı giden iki hastalık. Tabii KOAH'ın da çeşitli evreleri ve şöyle bir şey düşünelim. Aynı sigara dumanına maruz kalan iki insanın da farklı cevaplar oluyor.
Hı hı.
Ama hani otuz sene sonra bu insanlara baktığınız zaman orada bir takım biyolojik farklılıklar çıkıyor ortaya. Bir de tabii sigara içme şekilleri de değişik oluyor insanlar. Onun için bir sigara içen içmeyen diye ayırt edemiyorsunuz. Hani bir dudak tiryakisi olan var örnek olarak. Bir paket sigara içiyor ama dudağında duruyor sigara. Bu bir sigara içme şekli. Öteki de işte başka türlü içiyor. Çok daha fazla duman içine çekerek gibi. O da başka bir sigara içme şekli. Dumana maruziyet farklı oluyor. Bir de insanın biyolojisi gereği ona verdiği reaksiyon farklı oluyor. Başka hastalıklar çıkıyor ortaya ama ikisi de aynı zemin, aynı sebep iki tane farklı şeye sebep oluyor. Hem akciğer kanseri riskini arttırıyor hem de otomatikman zaten KOAH oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla KOAH zeminde akciğer kanseri çok sık gördüğümüz bir şey. Sigaradan dolayı akciğer kanseri olmuş, KOAH olmayan bir tane hasta yoktur mesela. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Peki KOAH'ta e, biz hangi belirtilere dikkat etmeliyiz? Yani KOAH bir genetik altyapısı var mı? Hangi belirtilerle geliyor? Sizin örnek veriyorum hastalarınızda en net gördüğünüz o ilk tablo ne oluyor genel olarak?
Ya bence şöyle bir şey oluyor. Çünkü dediğim gibi hepimiz biraz yaşlandık diye artık hani mahallede top oynuyorduk, oynamaz oluyoruz. İşte, işte oraya koşardık, koşmaz oluyoruz gibi hayat şeklimizi değiştiriyoruz. Ama burada önemli olan şey şu, sizin yaştaşlarınızla yaptığınız aktivitelerde. Yani siz arkadaş grubuyla işte beş arkadaşınızla caddede yürürken daha çok onlara göre nefes nefese kalıyorsanız bu bir problem, anlatabiliyor muyum? Eğer onlara yetişemiyorsanız bu bir problem. Tabii ki hayat şeklinizdeki değişiklikler olmaya başladığında hastalık ciddi bir yere gelmiş oluyor.
Dolayısıyla bunun için çok tarama yapılması istenir, hep söylenir. Ben rakamlara baktım. Hala Türkiye'de e, KOAH tanısı almamış yüzde seksen hasta olduğunu söylerler.
KOAH'lı olup bunu bilmeyen yani.
Şimdi tabii bu biraz KOAH tanımıyla da alakalı. Teorik olarak her sigara içeni bir KOAH'lı kabul ediyor sistem. Yani o kadar abartmalı mıyız bilmiyorum. Ama şunu biliyoruz ki bu tip basit testlerle bunların ortaya çıkışı önemli. Çünkü o testlerdeki düşüş hızı yıllar içerisinde sizin ne kadar akciğerlerinizin etkilendiğini gösteriyor. Bize hastalarımız çok şu soruyu soruyorlar. Hocam film çekildim, işte otuz sene sigara içiyorum ama filmim çok tertemiz çıktı. Ya zaten filmde gözüken bir şey değildir ki. O daha çok üfleme testiyle ortaya çıkan bir şeydir.
KOAH filmde gözükmüyor.
Çünkü orada o hava yolları etkileniyor. Siz onu akciğer grafisinde görmezsiniz zaten.
Çok ciddi bir detay bu. Çünkü bu da tanısını çok ciddi oranda geciktiriyor.
Evet. Ya bir kere şöyle bir şey, otuz sene sigara içip de etkilenmemiş olmak mümkün değil. Bir şekilde etkilendik. Hani biraz az biraz çok anla. Dudak tiryakisi bile olsanız o duman ama siz maruz kaldınız az miktarda dahi olsa. Dolayısıyla işte siz evlendiniz, eşiniz içiyor ya siz bir dumana maruz kaldınız. Ya da işte hani evin yaşama şartları hani birazcık daha böyle daha
Ya da anneniz babanız sigara içiyor, siz o şekilde maruz kaldınız.
tabii daha sosyoekonomik seviyesi düşük toplumlarda işte ısınıyor insanlar. İşte orada bir ateş yanıyor. O ateşin odaya getir, getirdiği duman var. Hani bu da çok çok önemli aslına bakarsanız. Isınmasınlar mı diyeceksiniz? E tabii ki yani hani orada bir şey yanıyor. O duman odaya yayılıyor. Her işte hava sirkülasyonu düzgün olmuyor vesaire. Tabii onlar da çocukluk yaştan dumana maruziyet. Aslında biz burada hep sigara diyoruz çünkü sigara engellemek kolay. Aslında her türlü dumana karşı.
Yani soluduğumuz her şeyin ciğerimize bir iz bıraktığını söylemek doğru olur yani.
Evet, aynen öyle. Tabii ki.
Peki KOAH denince nefes darlığı dedik, yani aktivitelerde e, kısıtlanma.
Öksürük, balgam.
Onun dışında neler var?
Bu hastalar öksürürler, balgam çıkarırlar. Bu KOAH dediğimiz hastalık esasında içinde iki tane büyük iki form oluşturuyor. Bunun için astımı da katıyoruz ama astım birazcık daha bağışıklık sistemiyle alakalı olduğu için onu ayırabiliriz. KOAH'ın iki tane ayrı formu var. Bir tanesi kronik bronşit dediğimiz, esasında bunu halkımız çok iyi bilir. Kronik bronşit hastaları az efor yaparlar, çok öksürürler, çok balgam çıkarırlar. Tabii efor kapasiteleri zaman içinde düştükçe düşer. E şimdi ben bazen bir yerde otururken biri öksürüyor. Mesela ya keşke bir solunum testi yaptırsa diye düşünüyorum. Öksürük şeklinden belli oluyor onun kronik bronşit olduğu. Diğer formunda da amfizem dediğimiz akciğerin çok şişmesiyle ortaya çıkan bir hastalık var. Onlar daha rahat oturdukları zaman onlar da eforda problem çıkarıyorlar ama en büyük sıkıntı eforla gelen nefes darlığı dersek esasında hepsini kapsamış oluruz aslına bakarsanız.
Rahmetli teyzem benim akciğer kanserinden vefat etti. O dönem Cerrahpaşa'da böyle altılı odada yatıyordu. Benim aklımda ki on beş sene oldu vefat edeli. Yanındaki KOAH'lı hasta, çok teşekkür ediyorum.
Başınız sağ olsun.
Öyle bir öksürüyordu ki çok uzun yıllar sigara içmiş bu bayan.
Ve keşke içmeseydim dedi. Çok kötü öksürüyordu yani. Akciğer kanseri olan teyzem son evrede, o bile o kadar kötü öksürmüyordu. Benim aklımda kalan KOAH'la ilgili tablo o.
Çok iyi olmuş, <laughs> aklınızda kalmış. Şöyle oluyor mesela, sigarayı bırakıyor hastalarımız. Sonra diyor ki çok öksürüyorum. Ya çok öksürmek aslında çok sağlıklı bir şey. Bu akciğerin savunma mekanizmalarının yavaş yavaş devreye girdiğinin bir göstergesi. Anlatabiliyor muyum? Yani onlar o kadar çok tahrişe bağlı hiçbir şey yapmıyorlar ki siz o tahrişi kestiğiniz zaman yavaş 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 tekrar o fonksiyonlarını hatırlamaya ve çalışmaya başlıyorlar. Çok öksürmeye, çok balgam çıkarmaya başlıyor hastalarımız. Bu iyi bir şey tabii. Ama belli bir aşamasından sonra artık o balgamlar çıkmakla bitmiyor. Çünkü ona reaksiyon olarak vücut çok e, salgı üretiyor. Ve bu salgılar da hava yollarını daha da daralttıkça şikayete sebep oluyor. İşte o zaman bu fıs fıs dediğimiz o inhaler ilaçların falan o zaman faydasını görüyor hastalar.
Peki KOAH'ın tedavisine yönelik e, benim bildiğim kadarıyla ilaç tedavisi veriliyor. Ama bir de KOAH cerrahisi denilen bir durum da var. Ee, sanırım ilaç artık yetmediğinde KOAH cerrahisiyle akciğerin ilgili o bölümü mü alınıyor?
Şimdi KOAH ilerleyici bir hastalık ve belli bir miktarda nasıl saçımız beyazlıyorsa akciğerimizde, işte kalbimizde, mide, hep bütün organlarımız yaşlanıyor. Akciğerlerinde bir yaşlanma hızı var. KOAH bu yaşlanma hızını arttırıyor. Ve bu mekanizma ondan sonra çalışmaya başlarsa bu her zaman artık daha aşağı gidiyor. Yani hep ilerleyerek gidecektir. Fakat burada hastaların yaşam kalitesini çok etkiliyor KOAH'lı olmak. Ve bu yaşam kalitesini çok etkilediği için normal hayatlarına devam edemediklerinde tabii ki bu ilaç tedavilerini mutlaka ve en iyi şekilde yapmak lazım. Sadece ilaç tedavisi değil tabii ki. Bunun psikoterapi tarafı var, fizyoterapi, yani fizyoterapi, diyet, bu topyekün bir destek aslında bakarsanız. Özellikle bu hastaların aktivitede kalmaları son derece önemli gibi bir takım işler yapmak lazım. Ama son dönemde, son da demeyeyim aslında, son birkaç on yıldır diyelim ama çok popüler olmadı maalesef. Bir takım girişimsel işler var. Esasında bu işleri biz daha çok yapmak istiyoruz. Evet, şunu biliyoruz ki hiçbiri tedavi edici değil. Ama hayat kalitesini ciddi miktarda arttıran işlemler.
Yani hiçbiri geriye yüzde yüz dönmenizi sağlamıyor. O hastalığa yakalanmamış gibi olmuyorsunuz ama gene de hayat kalitenizi ciddi oranda arttırıyor.
Performansı arttırıyor. Öyle dediğiniz gibi bir takım böyle e, tabii ki e, şöyle söyleyeyim, işlemler daha karmaşık hale geldikçe riskleri de artıyor ama riskleri arttığı oranda da faydaları da artıyor. Biz burada hastalarımızı, yani işlemin çeşidine göre tabii ki bazı kitaplar sekiz sene der, bazı kitaplar beş sene der ama hani beş sekiz senelik bir periyottu geriye döndürmek mümkün oluyor. Yani hasta beş sene önce nasılsa o haline dönüyor. Ve ondan sonra bu işlemlerden sonra aşağı yukarı bir yıllık bir yükselme süreci oluyor. O tepe noktasından sonra tekrar o yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlıyor. Ama tabii bu arada sigaradan ya da bu tip şeylerden uzak duran, işte Söylenenleri yapan, aktif olan vesaire olan hastalarımızda bu süre çok daha uzun oluyor.
Başarılı öğrenciler yani.
Başarılı öğrenciler ama sonunda tabii ki hayat kalitelerinde çok fark oluyor. Bir dönem akciğer nakli yapmıştık. Hani o dönemde de bu hastalar akciğer nakline de gidebilirler. Ama bu kadar kısa zamanda olan şeyler değil. Milyonlarca KOAH hastası var. Akciğer nakli ihtiyacı olan bunun çok çok azı.
Ki Türkiye'de akciğer, yani daha doğrusu Türkiye'de organ bağışı oranları da ciddi anlamda düşük olduğu için bu ihtimali Türkiye şartlarında hiç düşünmemek gerekiyor.
Bir de tabii şöyle bir şey, önlenebilir bu. Yani bir sürü genetik hastalıkla, bir sürü bilinmedik sebeplerle ortaya çıkan bir takım hastalıklar var. Bunlar organ nakli bekliyorlar. Bu önlenebilirken <laughs> niye bir organ naklini bekleyelim ki? Bunu bir aşamada zaten önlemeliyiz, anlatabiliyor muyum?
Evet. Doğru. Peki hocam KOAH'ın bu girişimsel tedavilerinde öne çıkanlar hangileri oluyor? Nasıl uygulanıyor mesela bunlar? Örnek veriyorum balon tedavisi değil mi bunlardan bir tanesi?
Burada esasında en başı balon tedavisi. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, en başından kastım sanki böyle içlerindeki en kolayıymış gibi. Tabii bu kronik bronşit hastalarına yapılan bir şey.
Hı hı.
Hastalığın öbür formunda işe yaramaz ama burada bahsettiğim gibi hava yollarının içini düşünün ki bu hava yolları bir üzüm salkımı gibi işte iki buçuk üç santim genişlikten başlayıp böyle dallana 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 hani mikroskopik düzeye giden böyle bir yapısı var. Buradaki gitgide küçülen hava yollarında şişen ve salgı üreten doku hava yolunu daha da darlaştırıyor. İçinden zaten atıyorum bir milimetrelik bir hava yolunda orası ödemle olduğu vakit o iyice küçülüyor ve sonra iyice hastanın akciğerinin dokusunda havaya gitmesinde problem oluyor. İşte bu salgıları, bu açıklıkları mekanik olarak temizleyen bir sistem bu. Nispeten basit bir iş. Sınırlı faydası var. Kimi hasta çok daha fazla fayda görüyor, kimisi daha az. Mutlaka faydalı oluyor. Bir yan etkisi çok çok az. Dolayısıyla bu uygun hastalarda mutlaka deneniyor açıkçası.
Uygun hastalar derken hocam mesela kronik bronşit hastaları dediniz.
Uygun.
Onun dışında yaş, cinsiyet gibi farklılıklar ortaya çıkıyor mu ya da beraberinde getirdiği başka hastalıklar da olabilir kişilerin?
Ya çok burada çok fazla beraberinde getirdiği hastalıklara bakmıyorsun. Çok ağır kalp hastalığı, çok ağır karaciğer yetmezliği vesaireyi ayırarak söylüyorum ben. Çok da o kadar ona engel olacak bir hastalık yok. Çünkü dediğim gibi bu bronkoskopla, yani işlem ağızdan girip hava yollarında yapılan bir işlem.
Hı hı.
Aşağı yukarı bir saat süren bir işlem. Dolayısıyla ameliyathanede yapılıyor.
Ameliyathanede mi yapılıyor?
Çünkü hastalarımızı biz uyutarak yapıyoruz. Çünkü o hastalar için de konforlu oluyor. Ondan sonra hani hastalar da hep böyle uyan, hani genel anesteziden sıkıntıya giriyorlar. Halbuki girdikleri halleriyle çıktıkları halleri arasında bir fark oluyor. Dolayısıyla hani uyutmak da şart değil. Lokalle de olur ama çok konforlu oluyor uyuduğu zaman hastalarımız açısından.
Bu bana birazcık şunu andırdı. Bu balon tedavisi dediniz ya, hani mide balonu gibi bir şeyin böyle e, bronkoskopiyle giriyorsunuz. O dar olan hava yolunu e, bir nebze balon gibi açıyorsunuz. Onun gibi mi?
Tam öyle değil. Şöyle bronşlarda yapılan balon sistemi, orayı açarak oradaki birazcık dokuyu ve o hücreleri biraz orada yok ediyorsunuz.
Hı hı.
Koroner balonları gibi bir kere açıyorsunuz, genişletiyorsunuz ve bırakıyorsunuz değil.
Hı.
Orada o balonu indirip şişirerek biraz oradaki hücrelerin sayılarını azaltıyorsunuz ve oradaki iyice o salgıyı tamamen temizliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu işlem orada balon defalarca açılıp yani şişe binerek oradaki o e, hava yolunun açılmasını sağlıyor.
Hava yolunun açılmasını sağlıyor.
Ama bu bir dediğiniz gibi koronerde darlık için bir kere açarlar ve bırakırlar kardiyologla. Bu öyle değil. Bu defalarca oradaki o bütün o alanı temizleyen bir şey.
Hı hı. Peki hastalarda başarı oranı ne oluyor? Ee, örnek veriyorum işte on KOAH hastasında uyguladığınızda ne kadarlık bir başarı sağlanıyor?
Hemen hemen hepsinde başarı sağlanıyor aslında. Çok az komplikasyonu olan bir iş. Buradaki sorun başarı süresinin ne kadar olduğu.
Hı hı.
Dolayısıyla aşağı yukarı bu balon tedavisi on yıldan çok daha fazla olmuştur. Hastalarımızı gördük. Biraz şüpheyle karşılanan bir tedavi oldu aslına bakarsanız. Onun için pek çok insan gibi ben de bu hani biraz daha sonuçları görelim, biraz daha olgunlaşsın diye bekledik esasında. Ama yavaş yavaş bu vakalar yapıldıkça bunların faydası, yan etkileri vesaireleri ortaya çıkmaya başladı. Onun için bugün gönül rahatlığıyla böyle bir şey önerebilirim hastalarımıza. Kiminde daha kısa zamanda hastalık geri dönüyor, kiminde daha uzun zamanda böyle aylara varan sürelerde dönüyor. Tabii ki bu dediğim gibi tekrarlanması mümkün olan bir iş ama sonunda herkes bundan bir fayda sağlıyor ama ne kadar olduğunu önceden kestiremiyoruz.
Çünkü balon tedavisi eğer uygulanmayacaksa, uygulanamazsa bu sefer elimizdeki tek seçenek cerrahi oluyor değil mi?
Bu ilaçlar oluyor. İlaç, ilaçlar kısmını geçtik.
İlaçlar oluyor.
Kronik bronşit hastalarında çok fazla seçenek yok aslında. Diğer bütün cerrahi müdahaleler amfizemi daha baskın olan diğer grupta yapmak mümkün. Dolayısıyla bu kronik bronşit grubunda daha ileri bir cerrahi tedavi yapmıyoruz. Bu tedavilerde zorluk tedavi, e, hasta seçiminde aslına bakarsanız doğru hastaya doğru işi yapmak her şeyden daha kıymetli. Ama kronik bronşit grubunda seçenek başka bir seçenek de yok aslına bakarsanız. Yani full destek, maksimum medikal tedavi ve ek olarak balon tedavisi gibi e, çizebiliriz resmi yani.
Akciğer kanserinde şimdi biliyoruz ki akciğerin işte o etkilenen bölgesinde bir tümör oluşuyor. Kronik akciğer hastalığında yani KOAH'ta akciğerin belli bir bölgesi tıkanıyor mu hocam? Nasıl bir tablo ortaya çıkıyor orada?
Şimdi kronik bronşitte bak
Belki bunu biraz önce konuşmamız gerekiyordu. Biraz gecikmiş olabiliriz.
olabilir. <laughs> Hava yollarında bir darlık olduğu için buna biz kronik bronşit diyoruz. Bol salgılı, öksürüklü vesaire. Bu işte kronik bronşit dediğimiz şey. Bir de bunun amfizem formunda da hava yolları o kadar çok daralmıyor. Problem akciğer dokusunda oluyor. Yani şöyle örnek veriyorum. Hani bulaşık süngeriyle doğal süngerlerin farkını düşünün.
Hı hı.
Hani doğal süngerlerin kocaman kocaman gözleri vardır ya içinde.
Evet.
Hani bulaşık süngeri böyle hani küçücük küçücüktür. O küçücük şeyin koca koca olduğunu düşünün.
Hı.
Burada hava oluyor. Oraya hava giriyor ama o hava vücuda faydalı bir hava değil. Orada Hapsolmuş kalmış havalar ve akciğer dokusunun genişlemesine sebep oluyor. Düşünün ki sizin kafe, göğüs kafesiniz, atıyorum beş dört litrelik bir kasa, göğüs kafesiniz var. Ona uygun bir akciğeriniz var ama bu akciğer bozuldukça daha çok şişme eğilimine geliyor.
Hı hı.
Şiştikçe sizin tekrar nefes alıp oraya hava çekecek bir alanınız kalmıyor. Bu otomatikman da nefes darlığına sebep oluyor. İşte diğer tedavilerde bu grup hastada çok faydalı oluyor. Burada da bir coil tedavisi var, böyle tellerle yapılan bir, bir valve kapak sistemi var ya da ameliyat ediyoruz bu hastalarımıza. Tabii ki gene aynı şey. En az risk, en az fayda, <laughs> en çok risk, en çok fayda. Ameliyata uygun hastalarımız eğer gerçekten koopere olur da e, bu işi kurallarına göre devam ettirirlerse çok fayda görüyorlar bu işte.
Orada da riskli bölgeyi ya da sorunlu bölgeyi çıkartıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Çalışmayan akciğer alanlarını çıkartıyoruz. Çalışan akciğer alanına yer bırakıyoruz. Çünkü bütün duman bütün akciğeri olduğu gibi etkilemiyor. Bazı alanlar daha çok, bazı alanlar daha az etkileniyor. Çok olanların hepsini temizliyoruz ki az olan kısımlar da hem kan gitsin, oksijen gitsin ve akciğer fonksiyon görebilsin.
Peki sonrasında kalan kısım yetiyor mu kişiye?
Tabii tabii zaten o diğer kısmı hiçbir işi yapmayan bir kısmı, öyle düşünün. Orada duruyor ama çalışmıyor, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Çalışmamakla da kalmıyor. Yer kapladığı için çalışacak kısmın çalışmasını da engelliyor. Dolayısıyla bir çalışan akciğer dokusu çıkartmıyorsunuz orada zaten. Sadece sizin ihtiyacınız, yapmanız gereken o çalışmayan kısımları olabildiğince temizlemek.
Hı hı. Siz böyle anlatırken böyle dolu dolu nefes alasım geldi.
<laughs> Alın tabii.
<laughs> Nefesimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım.
<laughs>
Yani şuradan giren o nefesin akciğerlere dolması ve bütün vücudu besliyor olmasının ne kadar mucizevi olduğunu bir kez daha hatırladım ben. Biz neden nefesimize bu kadar hoyrat davranıyoruz hocam?
Evet, aslında niye kendimize, yani görmemizde, işitmemizde, işte yutkunmamızda, dediğiniz gibi nefesimizde, o kalbimizin tıkır tıkır atması da hepsi o kadar kıymetli ki aslında onlar bizim en büyük servetimiz. Ve bunu koruruz. Arabanızı servise götürüyorsunuz, bakım yaptırıyorsunuz. Hani vücudumuz arabamızdan çok çok daha kıymetli. Ona da daha çok sahip çıkmamız lazım. Yediğimizle, içtiğimizle vesaireyle yani. Önlenebilir olan her şeyi önlememiz lazım. Evet, siz belki daha bir kırsal kesimde yaşasanız belki daha sağlıklı olacaksınız ama bu pratik olarak mümkün değil. Bir sürü sebepte, bir sürü sebepten burada yaşıyorsunuz ama ha, sigara içmeyebilirsiniz yani.
Şu anki yaşam koşullarımızda mümkün değil.
Anlatabiliyor muyum? Bu çok basit bir şey çünkü. Anlatı ben size evinizi bir bilmem nereye taşıyın diyemem ama sigara içmeyin diyebilirim çünkü çok tamamen basitçe yaptığımız ya da yapmayacağımız bir şey yani.
Bir de son dönemlerde elektronik sigara da çok ciddi etkili.
Ya sormayın.
Neden sormayın dediğini sorsam?
Büyük problem çünkü.
<laughs> Elektronik sigara.
Tabii ki. Bir kere şöyle bir şey var. Sigarayı bırakmak için bir araç falan değil. Bir kere o el alışkanlığı, o öyle cebinizde telefon alma kültürü devam ediyor. Elektronik sigarayla hiç sigara bırakan olmaz. Onlar mutlaka hepsi bir gün tekrar sigaraya dönüyorlar. Ha, dönmeliler mi diyeceksiniz? Şunu bilmiyoruz. Belki elektronik sigara daha zararlı.
Elektronik sigaranın daha ince, yani akciğerin daha küçük noktalarına eriştiğiyle ilgili bir makale okumuştum. Yanlış hatırlamıyorsam siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Estağfurullah. Akciğer kadar beyni de etkilediği söyleniyor. E bunlar masum şeyler değil. Bunlar çok üzerinde çalışılmış, çok düşünülmüş, hakikaten çok high-tech ürünler. İçlerinde bir sürü şey var. Ve o bir sürü şey aslında biz hani buharmış falan. Bunlar hakikaten doğru şeyler değil. Ve o aldığımız şeyler hani koaha sebep oluyor, akciğere zarar veriyor ama mesela erken yaşta beyin gelişmesine engel oluyor diyorlar. Daha da kötüsü ben şimdi şimdi kapalı yerlerde sigara içilmiyor. En azından hani A V M'lerde, havaalanlarında vesaire. Şimdi ben bakıyorum burada insanlar elektronik sigara içiyorlar. Halbuki elektronik sigara da sigara gibi bir şey. Yani çocukların spor yaptığı yerlerde elektronik sigara, iç, sigara içen anne babalar gördüm. E nasıl olsa bir zararı yok. Ha, bir zararı yok değil, çok zararı var. Ama e, bu zararları önümüzdeki on yıllarda daha da kötü göreceğiz maalesef.
İşin bir de şu tarafı var. E, sigara kullanımında belki bu kadar küçük olmuyordu yaş. Ama şimdi on beş on altı yaşında çocukların çok yaygın bir şekilde elektronik sigara kullandığını düşünürsek bundan on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra akciğerle ilgili sorunların çok daha fazla erken yaşta görüldüğünü, çeşitlilik gösterdiğine şahit olabiliriz belki.
Valla şimdi son yayınlar sigara içme oranlarının yaşlının Türkiye'de on bire on üçlere düştüğü söyleniyor. Ve inşallah öyle değildir. Yani sigara içmek bir hak değil. Hani sigara içen birine bir şey söylediğiniz zaman hemen sinirlenir ya, benim hakkımdır diye. Arkadaşlarımız için de söylüyorum bunu. Halbuki bir hak değildir bu. Çünkü siz bir yerde sigara içtiğiniz zaman herkesi etkiliyorsunuz. Bu dolayısıyla bu bir hak olamaz. Zaten siz kendiniz bile etkilenmemeniz gerekir aslına bakarsanız. Dolayısıyla elektronik sigara da söylendiği kadar masum bir şey değil ama bununla ilgili çok fazla konuşup çok fazla yani sizin aracılığınızla hani her türlü şey yapıp hakikaten doğru bilgileri vermek lazım ama sigara konusunda ne zaman doğru bilgi verildi diyeceksiniz. <laughs> Bu kolay bir şey olmadığı da, bunu da çok iyi biliyorum.
Ya da bilgiyi ne kadar aldık, işledik, orası birazcık tartışılır sanırım.
Ya bir de tabii çok büyük paraların döndüğü çok büyük bir sektörü konuşuyoruz. Basit bir şey değil yani.
Evet.
Dolayısıyla ama yine de biz elimizden geleni yapmak durumundayız.
Seçim bize ait sonuçta.
Evet.
Peki Cemal Hocam, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sizin son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Ben teşekkür ederim. Vallahi ben misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir zaman oldu. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Verdiğiniz bilgiler çok değerliydi. En azından bu programda gerçekten nefesimizin ne kadar değerli olduğunu, akciğer kanseri dışında akciğerimizi etkileyen başka hastalıklar da olabileceğini anladık. Ve tabii ki sigarayı bir kez daha vurgulamakta fayda var. Bu sonuçta kendi seçimimizle bedenimize vereceğimiz ya da verme, vermeyeceğimiz bir zarar demek oluyor. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.